Geçelim. Şampiyon Trabzonspor'da bugün medya günü yapıldı ve birçok futbolcuyla bugün sohbet etme şansı bulduk. TVNet ekibinden de Vahittin Çiçek, İsmail Köybaşı ile özel bir röportaj gerçekleştirdi. Şimdi bu röportajı izliyoruz.
Mehmet Ali Yılmaz tesislerinden herkese merhabalar. Süper Lig şampiyonu Trabzonspor'un yıldız futbolcularıyla beraberiz. Yanımızda İsmail Köybaşı var. İsmail Köybaşı, İsmail, bu benim ilk röportajım. O yüzden seninle olması benim için çok güzel oldu.
Öyle mi?
Çünkü çok sevdiğim bir futbolcusun.
Çok sağ ol, çok teşekkür ediyorum. Sana da kariyerinin ilk yollarında başarılar diliyorum. İnşallah uzun yıllar. Ben Türk futboluna herkesin bir paydaşı olduğunu düşünüyorum gelişmesinde. Sen de bu paydaşların en önemlilerinden biri olursun inşallah. Yolun açık olsun şimdiden.
Çok teşekkür ederim. Albayrak ailesi olarak Trabzonspor şampiyonluğunuzu kutlarız. Sezon senin için nasıl geçti? Kırılma anları nelerdi? İstersen öyle ufak sorularla başlayabiliriz.
Sezona başlamadan önce buraya gelmeyi bir kere çok istedim. Ve hissettim. Bunu daha önce de ifade ettim. Bugün görüyorum ki hislerimin ve isteğimin doğru olduğunu görmek beni çok mutlu ediyor. Çok mutlu etti. Sezonun içerisinde birçok şeyler yaşadık. Hep ayrı hikayeler var. Ama bu hikayeyi kupayla taçlandırmak çok güzel oldu.
Takım arkadaşlığında, kulüpte çalışan herkes de İsmail Köybaşı'dan çok iyi bahsediyor. Bütün yıl boyunca bu bilgileri aldık. İsmail Köybaşı özel kılan şey nedir?
Ya şöyle, her insanın ben bu hayatta hayat amacının olduğuna inanıyorum. Benim şu ana kadar belki de kendimde gördüğüm hayat amaçlarımdan biri mutluluk vermek, yaymak ve almak. Sadece vermek değil, almak da aynı zamanda. Ben bu mutluluğumu vermeye çalışıyorum. Verip aslında mutluluk almayı da çok severim. Bu duygularla beslenmeyi çok seviyorum. Çünkü yeterince kaotik ortamlardan dolayı bunu belki de kendime hayat amacı edindim. En azından şu an için. İnşallah bunu daha çok geliştirebilirim. Çok değerli şeyler bunlar. Onlar beni ne kadar seviyorsa ben onları iki katı çok seviyorum. Biz güzel aileyiz derken içi boş olan güzel aileyiz demiyoruz. İçi dolu güzel bir aileyiz biz.
Başkan Ahmet Ağaoğlu'nun da dediği gibi bu coğrafyalarda sabır kelimesi pek bir anlam ifade etmez. Sen ve Abdülkadir Ömür sezonun ilk yarısındaki Galatasaray maçında erken oyundan çıktınız ve tepkilere neden oldu taraftar tarafından. Ömür ve sen kendinizi kat ederek bir üst seviyeye çıkmaya çalıştınız. Sezon boyu çalışmaya, ekstra çalışmalar yaparak. Hatta şöyle bir durum var. Kadroya alınmadığım vakitlerde takım arkadaşların tesislere gelip yolcu ettim ve tekrar gittin. Bu özgüveni, bu kendinde özgüveni nerede buluyorsun?
Şöyle, lig uzun maraton derken aslında şampiyonluğun kutlanması bir hafta Bir ay, 10 gün, 40 gün ikinci yani 2022-23 sezonunun başlayacağı tarihe kadardır. Ama şampiyon olunan yol 10 ay 11 aydır. Ben her zaman bu uzun yolu her zaman daha değerli kılmışımdır. Bu yolların içerisinde hep ozanlarımızın da dediği gibi uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Yani o yol her zaman en değerli yoldur. Ben o yolda tabii ki de dalgalanmalar da olacak, kötü performanslar da olacak, düşmeler de olacak. Ama önemli olan buna gösterdiğiniz reaksiyon. Buradan nasıl çözüm üretebiliyorsunuz? Ben hep hayata böyle bakmaya çalışıyorum. Keşkeler değil, iyi kilerle beslenmeye çalışıyorum. Yani böyle geçti. Bu süreçte özellikle Abdülkadir Ömür çok güçlü döndü. Acaba düşünüyorum iyi ki de yaşamışımdır demiş midir? Ya hepimizin duyguları var. Kimsenin bu duyguyu yaşamasını tabii ki de istemiyorum. Ama bazen de her şerde vardır bir hayır.
Daha önce de şampiyonluk yaşamış bir futbolcusun Beşiktaş'ta ve geçen günlerde yaptığın açıklamada Real Madrid bile böyle şeyler yaşayamaz demiştin. Trabzonspor'un şampiyonluğu sana neler hissettirdi? Yani o anlar nasıldı?
Açıkçası bunu söylerken ben içimden gelerek söyledim ve doğru olduğuna inandığım bir şey söylediğimi düşünüyorum. Real Madrid'de bir daha söylüyorum, bence yaşayamaz. Biz bu duyguyu sonuna kadar hak ettik. Sonuna kadar da yaşamamız gerektiğini düşünüyorum. Ölçülü, sınırını aşmadan yaşamamız gerektiğine de inanıyorum. İkincinin de değerli olduğunu, üçüncünün de değerli olduğunu ve bu yarışta her bir takımların çok büyük katkısı olduğunu, yarışı değerli kılan şeylerin bu olduğuna inanıyorum. Ama tabii ki de yaşarken özellikle taraftarlarımız açısından da bunu doyasıya yaşamaya devam etsinler. Onların sinerjileri bize sinsin, bizim sinerjilerimiz, enerjilerimiz onlara sinsin. Bu karşılıklı alışveriş hep devam etsin. Şampiyonluk kolay değil. Yani gerçekten uzun metrajlı bir yol. Kolay değil. Herkese nasip olmaz. Sonuna kadar yaşamamız gerekiyor. Yaşasın Trabzon şehri, dünyadaki Trabzonsporlar. Sonuna kadar hak ettik.
Ki gelecek sezon Avrupa'da mücadele edeceksiniz. Öyle Şampiyonlar Ligi'nin ölümü olmazsa UEFA Avrupa Ligi. Peki oradaki hedefleriniz takım olarak ve senin hedeflerin neler?
Şöyle, sorumluluklar böyle durumlardan sonra her zaman artar. Beklentiler artar. Bunlar çok doğaldır. Beklentiye doğru cevap vermek için elimizden ne gerekiyorsa yapacağız. Hatta bir fazlasını yapmamız gerektiğini de biliyoruz. Şu anda yapmamız gereken şey şu anın tadını çıkarmak, keyfini çıkarmak ama tedbiri elden bırakmadan nelerle karşılaşabileceğimizi bilerek yaşamalıyız, hayal etmeliyiz. Öncelikle bunu söylemek lazım, hayal etmeliyiz. Çünkü çok güzel bir aileyiz, çok güzel bir camiayız. Sizler de görüyorsunuz bunu yaşadığımız şeylerle, yaptığımız organizasyonlarla.
İnşallah bu artarak devam eder. Artarak devam etmesi hep en büyük temennimiz.
Peki son olarak taraftara söylemek istediğin bir şey var mı?
Taraftarlarımız her söylenene o kadar çok doğru cevap verdi ki, yani onların sinerjilerini her çıktığımız anda hissettik. Onların desteğini her zaman arkamızda hissettik. Müthişlerdi. Hepsine sonsuz teşekkürlerimizi kendim ve takım arkadaşlarım adına iletmek istiyorum. Onları çok sevdiğimizi söylemek istiyorum. Bu birlik ve bütünlüğü, şartlar ne olursa olsun bozulmaması için elimizden ne gerekiyorsa yapmalıyız. İyi günde, kötü günde kavramını unutmadan devam etmeliyiz. Çünkü biz çok güzel bir aileyiz.
Evet, İsmail Köybaşı'nın açıklamalarını sizlerle paylaştık. Sevgili Vahittin Çiçek'e ve kameraman arkadaşımız Emre Kaleş'e de teşekkür edelim.